Merhaba arkadaşlar, New York'tan herkese selamlar. Bu videoda sizlere Amerika'da ticaret gerçekleştirirken en çok tercih edilen vize türlerinden birisi olan E1 Tüccar Vizesi'nden bahsetmek istiyorum. E1 Tüccar Vizesi temelde Amerika ile anlaşmalı ülkelerin vatandaşlarına tanınan bir çalışma vizesi imkanı. Gelin isterseniz bu vizenin şartlarını şimdi inceleyelim. E1 vizesine başvuru yapabilmek için 4 ana şarttan bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi söz konusu anlaşma ülkelerden bir tanesinin vatandaşı olmak. Örneğin Türkiye bu ülkelerden birisi. İkinci şart ise Amerika ile Türkiye arasında ciddi miktarda bir ticaret gerçekleştiriyor olmanız gerekiyor. Bu ciddi miktarda ticareti biraz açmak lazım. Öncelikle bu ticaret mal veya hizmet ticareti olabilir. Yani siz herhangi bir şekilde bir ürün veya bir hizmeti ihraç veya ithal edebilirsiniz. Bu ciddi miktarla alakalı olaraktan kanunda belirtilen herhangi bir rakam olmadığını söyleyebiliriz. Bu ciddi miktarı tanımlarken hem işlem sayısı hem de işlemin ekonomik değerini bir arada gözetmek lazım. Örneğin yıllık 1 milyon dolarlık bir ihracatınız varsa bu 1 milyon dolarlık ihracatı tek seferde bir nakliye şeklinde değil de 10 seferlik bir işlem şeklinde planlamak E1 dosyası açısından daha güçlü olacaktır. Bu şekilde ciddi miktarda bir ticaret gerçekleştiriyorsanız E1 Tüccar Vizesi için gerekli ticaret şartını sağlayabilirsiniz. Üçüncü şart ise şirketin toplam ticaretinin en az %50'sinin Amerika ile anlaşmalı ülke arasında gerçekleşmesi gerekiyor. Dördüncü ve son şart ise Amerika'da E1 vizesinde tüccar sınıfına başvuru yapmak istiyorsanız ticareti gerçekleştiren şirketin en az %50 ortağı olmanız gerekiyor. Eğer tüccar olarak değil de şirkete yönetici veya çalışan olarak gelmek isterseniz şirketin en az %50 sahibi olan kişinin Amerika dışında ikamet ediyor veya Amerika içerisinde E1 vizesiyle bulunuyor olması gerekiyor. Evet, bu vize aslında sadece şirket sahiplerine değil, aynı zamanda o şirketin yöneticilerine ve özel çalışanlarına da verilebilir. Önemli olan bu şekilde şirkette birden fazla yöneticiye ihtiyaç olduğunu göstermek veya bu özel nitelikte çalışana ihtiyaç olduğunu gösterebilmek diyebiliriz. Bu şekilde bu 4 şartı sağlıyorsanız E1 vizesini seçenekler arasında değerlendirebilirsiniz. E1 vizesi süreç olaraktan hem konsoloslukta hem Amerika içerisinde statü değişikliği şeklinde gerçekleştirilebilir. Konsolosluktan E1 vizesine başvuru yaptığınız zaman 5 yıla kadar vize imkanı var. Amerika içerisinde statü değişikliği şeklinde başvuru yaparsanız 2 yıla kadar statü imkanı elde edebilirsiniz. Amerika içerisinde statü değişikliği başvurusu yaptığınız zaman sadece Amerika'da kalma hakkı elde ediyorsunuz. Amerika'dan çıkış yaptığınızda ise bu statüyü kaybediyorsunuz ve tekrar Amerika'ya E1 statüsünde giriş yapabilmek için bu sefer konsolosluktan gidip E1 vizesine başvuru yapmanız gerekiyor. Bu şekilde E1 vizesi aldığınız zaman siz ve aile üyeleriniz bu süreçten faydalanabilir. Özellikle eşler istedikleri yerde serbest çalışma iznine kavuşurken 21 yaşından küçük çocuklar ise Amerika'da sizinle birlikte ikamet edebilir ve okula gidebilirler. E1 vizesi ile ilgili sıkça sorulan bazı sorulardan bahsedelim. Bunlardan birincisi, E1 vizesine başvuru yapabilmek için bir yatırım şartı var mı?
Hayır, E1 vizesinde önemli olan ticarettir. E2 vizesinde nasıl bir yatırım şartı aranıyorsa E1 vizesinde ise anlaşmalı ülke ile Amerika arasında önemli olan ciddi miktarda bir ticaret olması. Bu ticaretle ilgili hem sizin geçiminizi sağlayacak hem Amerika'da istihdam sağlayacak bir ticaret gerçekleştirebiliyorsanız E1 vizesi için ticaret şartını gerçekleştirdiniz diyebiliriz. Bir diğer soru ise Amerika ile Türkiye arasında ticaret gerçekleştirirken Türkiye'de bir şirketiniz olmak zorunda mı? Hayır, İster kendi şirketinizden, isterseniz Türkiye'deki farklı şirketlerden Amerika'ya ürün getirebilir ve E1 vizesi için bu ticaret şartını gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer soru ise E1 vizesine başvuru yapan kişi sadece E1 şirketinde mi çalışabilir yoksa farklı şirketlerde çalışabilir mi? Evet arkadaşlar, E1 vizesine tüccar sınıfında başvuru yaptıysanız sadece E1'e başvuru yaptığınız şirkette çalışabilirsiniz ama sizin eşleriniz ise istedikleri yerde çalışabilecekleri serbest çalışma iznine kavuşabilirler. Son olarak E1 vizesi ile ilgili olarak bu ticaret şartının devamlılığından bahsedebiliriz. Yani E1 vizesi aslında yaşayan bir vizedir. Gerek başvurmadan önce gerek başvurduktan sonra bu ciddi miktardaki ticaretin devam etmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere genel olarak E1 vizesinin şartlarından, sürecin işleyişinden, sağladığı imkanlardan ve sıkça sorulan sorulardan bahsettik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmına paylaşabilirsiniz veya bize e-mail gönderebilirsiniz. Herkese selamlar, görüşmek üzere.